Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle maddiyatı çok az olan, yani fiyatı çok düşük olan, lakin tedavi ettiği hastalıklar spektrumu çok geniş olan basit bir malzemeden bahsedeceğim. Bu malzeme Prag Eczacılık Enstitüsü'nde birkaç sene süren araştırma sonucu ortaya çıkmıştır. Üç alim, bunlardan biri biyolog Gladavitsa, eczacı Garakova ve biyokimyacı Mansfeld'tir. Bunlar canlı organizmde proteolik enzimlerin inhibitörünü araştırmışlar. Peki enzimler nedir? Enzimleri uzun uzun anlatmayacağım arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bir kıyaslama yapalım. Düşünün ki A noktasına B noktasına elli kilometre var ve siz bu elli kilometreyi on dakikada gitmeniz lazım. Bu yolu yürüyerek gitmeye kalkarsanız bazılarımızın birkaç gününü alır. Peki son model bir arabayla giderseniz çok kısa sürede birkaç dakikaya B noktasına varmış oluruz. İşte enzimler bu son model arabadır. Yani vücuttaki reaksiyonları hızlandırır. Enzimler olmazsa büyük bir sıkıntı yaşarız. Mesela düşünün, bir ekmek köfteyi enzim olmazsa vücudumuz bir seneye sindirir. Ki insan zaten o kadar yaşayamaz. Yani o zayıf sindirimle yaşayamaz. Veya enzimleri bir makasla kıyaslayabiliriz arkadaşlar. Büyükleri küçülten bir makastır. Yani büyük substratları kesip kesip küçülten bir makastır. Enzimleri düzenleyen ise inhibitörler var. Yani enzimlere dur gerek, e, durması gereken yerde dur bu kadar yeter diyebilen inhibitörler var. Bu inhibitörler bazı sebeplerden ya çok az olursa ya zayıf çalışırsa veya hiç çalışmazsa çok ciddi hastalıklar meydana çıkabilir. Ve bu hastalıklardan biri de mide bağırsak rahatsızlıklarıdır ve mide bağırsak ülseridir. üç seneden fazla süren bu araştırmanın esas maksadı insan vücuduna en yakın olan bir inhibitörü bulmaktır ve bunu tabii ki doğal malzemelerde aramaya başladılar. Neler yapmadılar neler, nelerde aramadılar arkadaşlar. Yumurta beyazından tutmuş mercimeğe kadar aradılar, aradılar ve nihayet buldular. Nerede buldular biliyor musunuz? Patateste. Patateste bulunan inhibitörün adını inhibin koydular ve bir sürü deneyler yaptılar. Bu deneyler hayvanlar üzerine yapıldı ve gerçekten çok başarılı oldu. İster mide bağırsak inflamasyonu olsun, ister göz inflamasyonu olsun, isterse de yanıktan oluşan inflamasyonlar olsun, hepsinde çok güzel sonuçlar aldılar. Hepatit rahatsızlıklarında kullanılan patates küründen sonra insanların kendini çok daha iyi hissettiği, yüz renginin, cildinin renginin daha da güzelleştiği belli oluyor. Çünkü karaciğer temizlendiği zaman cildimiz de temizlenmiş oluyor. Cildimizde olan her sıkıntı karaciğer ve bağırsağa bağlıdır arkadaşlar.
Patates çok güçlü bir absorbenttir. Yani toksinleri yutucudur. Özellikle karaciğer ve bağırsak temizlendiği zaman metabolizmamız hızlanıyor. Profesör Dilman da karaciğerin kırk kez daha iyi çalıştığını ve metabolizmanın defalarca hızlandığını şahit olmuştur patates kürlerinden sonra. Yani çiğ patates kürüne antikanserojen kürü ismini verebiliriz arkadaşlar. Tüm mide ve bağırsak sıkıntılarımızda çiğ patates kürünü uygulayabiliriz. Bu kadarını kaydedeyim arkadaşlar. Uygulamadan önce lütfen doktorunuza veya hekiminize danışın. Evet, peki nasıl uygulayacağız? Size dört tane usul vereceğim arkadaşlar. Hangisi size uygunsa onu uygulayabilirsiniz. Birincisi çiğ patates suyu. Önce patatesleri yıkamamıza dikkat etmemiz lazım. Çünkü kabuklu kullanacağız ve dışında kabuğunda parazitin kalmamasına dikkat edeceğiz. Bununla ilgili bir video paylaştım. Onun linkini de aşağıda paylaşacağım. Doğru bir şekilde patatesi güzelce yıkıyoruz arkadaşlar. Ve bunun için ekstra sünger de kullanmamız lazım. Yıkadıktan sonra patatesin suyunu sıkıyoruz. Nasıl sıkacağız diyorsanız, taze meyve sıkacağınız varsa onunla sıkabilirsiniz. Yoksa patatesi rendeleyeceksiniz, bir bezin içine koyup güzelce sıkacaksınız. O şekilde de yapabilirsiniz. Dikkat etmemiz gereken, her seferinde taze hazırlanmış olması lazım ve on dakikadan fazla beklememesi lazım. Yani yaptığımız patates suyu aslında on dakika içerisinde yavaş yavaş küçük yudumlarla sindire sindire içilmesi lazım. Günde iki ve üç kere yemekten önce uygulanacaktır. Yemekten otuz kırk dakika önce uygulanması lazımdır. Taze sıkılması lazımdır. Miktarı ne kadar olacak? Başladığınız zaman arkadaşlar bardağın önce dörtte biriyle başlayın. Şu kadarla başlayacaksınız veya iki üç yemek kaşığı diyebiliriz. Onunla başlayacaksınız. Yavaş yavaş su bardağın üçte dördüne kadar yükseltin. Çünkü ne kadar masum olursa olsun e, tedavi ediyoruz. Bazıları midesi almayabilir belki. Geç patateste böyle bir sıkıntı hiç kimse de görmedim. Ama hangi tedavi yaparsak yapalım onu vücudumuzu alıştıra alıştıra yapacağız. Tedavi ne kadar devam edecek? Patates, çiğ patates suyu tedavisi yirmi gün devam ediyor arkadaşlar. yirmi günden sonra durumunuza göre iki üç hafta ara verilecek. Ondan sonra gerekirse bir daha yapılacaktır. Bu tedavi bir uzman kontrolünde ve bundan sonraki tedavileri bir uzman kontrolünde yapmanızı tabii ki size tavsiye ediyorum. Evet, geçelim ikinci kürümüze. İkinci kür nasıl uygulanacak? İkinci kürümüz arkadaşlar lavmandır. Lavmanı bilenler biliyordur, bilmeyenler de internette araştırsınlar lütfen.
Lavman nasıl yapılıyor? Yine iki yüz gram patatesten taze sıkılmış suyu gece yatmadan lavman yapıyorsunuz. Bu da yirmi gün en fazla devam ediliyor. Ondan sonra yine pauza yapılıyor. Bu hangi hastalıklarda, hangi rahatsızlıklarda yapılıyor? Prostat rahatsızlığında yapılabiliyor ve kolon, ciddi kolon rahatsızlıklarında yapılabiliyor. Yine de bunları kullanmadan doktorunuza veya hekiminize danışın. Arkadaşlar, üçüncü usul çiğ patates püresidir. Yani gün içinde bunun dışında hiçbir şey kullanmayacaksınız. Yoğun toksin atımı oluyor, yoğun parazit atımı oluyor bu dönemde. Yine de bir uzman kontrolünde yapmanızı öneriyorum. Yani gün içinde her seferinde yüz gram olarak rendelenmiş patates tüketeceğiz. Sabah, öğlen, akşam veya sabah veya akşam tüketmemiz lazım. Bu arada bol bol sıvı tüketmemize dikkat etmemiz lazım. Veya patates, e, suyu tedavisi yaptığımız zaman, kürü yaptığımız zaman da beslenmemize dikkat etmemiz lazım. O dönemde çok hafif besleneceğiz. Ve dördüncü usulü de şimdi ayrı video yaptım ben ona, görsel olarak onu paylaşacağım. Şifa olsun arkadaşlar. Şimdiye kadar uyguladınız mı bilmiyorum. Uygulayanlar varsa komentarlarda yazsınlar. Nasıl sonuç aldınız? Hangi patatesler tükettiniz? Çünkü patateslerin de çok çeşidi var. Ve benim tercih ettiğim ve en şifalı patates kırmızı kabuklu, içi sarı patatestir. Onu ben Berlin'de bayağı çok aradım. Büyük ihtimalle soracaksınız nerede aldınız? Ben e, her yeri aradıktan sonra Maybach U F O'daki pazarda buldum arkadaşlar. Oraya uğrayabilirsiniz isterseniz, oradan alabilirsiniz.
Patatesi çiğ ve kabuklu kullanacağımıza göre doğru şekilde yıkamamız lazım. Yıkamak için ben böyle bulaşık, e, buna ne diyorlar yine unuttum ismini. E, sünger. Bulaşık süngeri kullanıyoruz. Böyle güzelce ova ova yıkayacağız. Ondan sonra on beş dakika sirkeli ve karbonatlı suda bekleteceğiz. Onun e, videosunu paylaşmıştım. Linkini ben aşağıda paylaşacağım arkadaşlar. Ona da bir bakın lütfen. Bir de patates, bir tane patates diyoruz da patatesin büyüklükleri farklı. Ağırlığı tahmini yüz yüz elli gram olması lazım. Şimdi tartacağız bakalım bu patatesimiz ne kadar geliyor. Evet, şu patates yüz otuz iki gram. Aynen böyle bu şekilde orta boylu bir tane patates tedavimiz için yetiyor arkadaşlar. Şimdiye kadar verdiğim hastalarımda hepsinde çok güzel sonuç aldık. Sizlerde nasıl oldu lütfen paylaşın. Evet, şimdi geçelim patatesimizi kullanmaya. Nasıl kullanacağız? Önce doğru patatese bakalım. Yanlış patates seçmeyelim. Kırmızı dediğimiz zaman insanlar yanlışlıkla şunu Almanya'da Süßkartoffel diye tanınan patatesi alıyorlar. Bu değil arkadaşlar. Bu daha çok bal kabağının farklı bir nevi diyelim. Yani bizim aradığımız patates bu değil. Şu gördüğümüz patates de bizim her gün mutfakta kullandığımız patates. Bu da değil arkadaşlar. Benim bahsettiğim kırmızı kabuklu patates bu patatestir. Şimdi içini de kesip göstereceğim size. Bakın dışı kırmızı ama içi kırmızı değil bunun. Bunun içi sarı renkte olması lazım.
Şimdi hemen içini de göstereyim size. Bakın çıkan suyu bile sarı. Bakın şöyle. Bu doğru patates. Biz bunu kullanacağız. Şimdi şu patatesimizi rendenin en küçük gözünden geçireceğiz. Şöyle benim rendem. Şu gözünden geçireceğiz. Evet arkadaşlar, kabuklarıyla beraber patatesi rendeledik. Ve bunu sabahları aç karnına, bundan önce hiçbir şey yemeyeceksiniz ve bundan bir saat sonra hiçbir şey tüketmeyeceksiniz. Böyle küçük kaşıkla, çay kaşığıyla, küçücük porsiyonlarla yutacaksınız. Yani çiğneyip yemenize gerek yok. Amacımız şu böyle mideyi kaplasın ve bu patates mideyi kapladığı zaman Allah'ın izniyle yavaş yavaş midemizi tedavi etmiş oluyor. Bir daha söylüyorum, mutlaka kabuklu yapmanız lazım patatesi ve bunu on beş gün yapıyorsunuz. on beş günden sonra durumunuza bağlı olarak iki üç hafta e, pauza yapıyorsunuz, ara veriyorsunuz. Yani ondan sonra yine ikinci bir on beş gün yapabilirsiniz. İsterseniz sabah akşam yapın, isterseniz e, günde bir kere sabah ve akşam yapın. Allah'ın izniyle faydasını göreceksiniz.
Gördüğünüz gibi videoya bakanların yüzde yetmiş beşi abone olmayanlardır. Lütfen emeğe saygı olarak ve videoların devamı için abone olun. Çünkü her video birkaç saatimi, bazen ise birkaç günümü alıyor.